Part iki. Kankam gelecekmiş. Biliyorum. O benim kankam değil bir kere kardeşim. E benim kankam sonuçta. E deme ama. Diyeceğim. Dur bize şey doldurayım. Cips, şeker falan. Ben şeker sevmem, cips de olur. Tamam. Ben de şeker. Ben şeker severim. Şöyle koyalım. İçecek bir şey ister misin? Olur, bir tane olur. Ben kahve içeceğim. Ben kahve sevmem. O pembe bir şey vardı ya. Evet, zaten onu da olacağım. Başka yok. Ben sadece ondan içiyorum. Nasıl yani? Sadece ondan mı içiyorsun? Başka bir şey içmiyor musun? Yo, ben içmem ki. Şu yani. Ben şu bir tane de koyayım. Tamam, şimdi yiyebiliriz. Tamam, ben yiyeyim ilk önce. Hı. Tamam, ben kaldırayım. Tamam. Evet. Ya şu gözlük burada kalsın, hiç sevmiyorum. Böyle taşıyorum yani. E, tamam kalsın o zaman. Bunu da şuraya koyalım. Tamam. Tamam. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Üstümü değiştireyim de şimdi. Gideceğim. Her zaman bunu giyiyorum ya. Niye her zaman bunu giyiyorum? Bir insan bunu giyer, bunu giyer. Ondan sonra bunu giyer yani, bunu giyer yani, bunu giyer. Ama ben bunu uzun zamandır giymiyorum. Bunu giyeyim bakayım. Ya inşallah kankam da bu üstü giymemiştir. Yoksa gerçekten kıskanacağım yani artık. Artık gerçekten kıskanmış olacak yani. Her zaman bunu giyiyor ya. Gözlüğümü mü taksam? Fazla iyi görünmüyorum zaten. Ya bizim Toka, Toka şehrinde herkes niye gözlük takıyor kör olmadığı halde? Bundan da acımıyor. Şöyle. Tamam. Diğerini aldım da aman yani sonra. Yok. Gözlüğümü aldım. Sevmezsem de çantamı koyarım. Çantamı alayım. Telefonu da alayım. Alayım. Buraya saklıyorum. Telefonumu her zaman parfümü de almayı unutma. Bunu da yok ya da bunu almayayım. Rujumu almayı asla unutmam. Havlum. Tamam.
Anne ben çıktım. Tamam kızım, mutfaktayım. Bay bay. Geldim. Hoş geldin kankim. Bizde ailede yanaktan üç kere öpülür. Sen Eze anlamışsın. Ay pardon ya. Sen Trabzonlu musun kanka ya? Kanka Trabzonlu değilim. Buraya bir puf koysana ya. Sana koyayım. Heh, teşekkürler kanka. Bir şey değil. Gözümü çıkaracağım. Bizim bu toka... Kanka ne, ne yapıyorsun? İyiyim valla kanka sen. İşte öyle e, sınava hazırlıyorsan. Valla ben de birazcık. Ben hiç sınava hazırlamadım. Zaten bu hiç sınava hazırlamıyor evde, biliyor musun? Ya bilmez miyim? Ya kanka bir alacak internetle oynuyor. Bir de yemek yiyor. Bir de uyuyor. Bitti. Üç şey. Ya sadece bir kere bir kelime okudum gördüm. Sadece bir kere. Bir kelime. Okuma yazmayı biliyor. Toplamayı da biliyor. Ama çalışmıyor. Üf, kanka sakin ol ya. Başa ya. Kanka dondurma falan bir şey var mı ya? Var var, biz yedik. Sana ayırdım orada bak. Al ye. Üf, kanka çok istemem de öylesine sordum yani, bir çok sıcak. Evet ya kanka, hava kırk beş derece midir elli derece midir? Kanka abartma ya, insanlar ölür. Kül oluruz. Ancak kırk derece olur yani, en fazla olmaz. Yani doğru söylüyorsun Arya. Ya ben bunları seviyorum aslında. Ha, yedim bir tane ee, eskiden. Kanka evet ya, çok güzel Miko. Kanka dur üst... Ya üstümüz yine aynı. Kanka niye giyiyorsun ya benle? Kanka sen giyiyorsun. Ben önceden giymiştim. Senin üstünde pembe elbise vardı baktığımda. Evet doğru. Doğru doğru. Kanka şey de olur mu içecek en sevdiğimizde? Vallahi olur kanka ya. Ben bir şey içmiyorum. Ben bir şey içmiyorum. Tamam. Şöyle. Kanka bırakabilirsin. Tamam kanka. Bu emziğin burada ne işi var? En son kardeşim oturmuştu burada. Ha. Ben de alayım. İki saat muhabbet ederler. Ederler. İki saat Muhammed. Ya! İki saat muhab... İki saat muhabbet ederler. Kanka iki saatte bir kelime söyleyebilir. Evet. İçelim şunları bir. Kanka valla senin odan aynı böyle mutfak gibi yani. Aradığın yiyeceği bulabiliyorsun. Evet ya. Bak burada dondurma var, istersen ye yani. Yok ya kanka, al abimiz. Tamam. Ay.
Kanka. Ne oldu kanka? İşte bana bakıyorsun. Sınava çalıştın değil mi? Yani birazcık. Kanka çabuk, yarın sınav var. Kanka sürekli sınav oluyor. Anlamadım ya. Yeni daha Y K S, Y K S girmedik mi? Y K S. Y, Y K S. Ya daha yeni girdik ama yine de işte bu sefer de L G S. Kanka boş ver, şimdi sen burada siliyor, o yüzden fazla çalışmak istiyorum. Kanka şey ben gidiyorum abimle. Evet gidelim. Ya nereye gidiyorsunuz ya? Kanka olsun, dur bir rujumu süreyim ilk önce, bir de parfüm. Kanka ne getirdin öyle ya? Hazine mi getirdin? Evet kanka, ben hazine getireyim yanımda. Parfümü süreyim, rujumu süreyim. Karşıma her an birden sevgilim çıkarsa. Bak sevgili lafını etme bana. Kanka ne olmuş? Ya abi ne olmuş ya? Neyse hadi bay bay. Bay bay, kurtuldum en azından ya. Sen ne dedin az önce? Ama kankama demedim sana dedim. Neyse bay bay. Ay vallahi kurtuldum ya. Üf. Aa abla uyumuş. İçeceğini bırakayım, içmedim müziğini götürdüm. Bunu da bırakayım. Tamam gizlice gidebileyim. Gideceğim uyandıracağım. Abla. Abi ya. Ya bir dakika uyumaya bile izin yok. Ya abla yine üstün güzel olmamış. Onu söylemeye geldim. Öf tamam kardeşim. Zaten ben aşağı ineceğim ya. Yani abla in ya. Ne yapıyorsun içeride sen? İpsal mısın? Sus bakayım. Öyle kelime ağzına almayacaksın. Tamam mı? Of tamam. Şöyle. Benden ben bugün şeye gideceğim, gece kulübüne. Gece kulübü derken yani. Ne? Yok gece kulübü değil ya. <laughs> Gece kulübü değil. Abla bak. Pislik işler çeviriyorsa seni öldürüyorum. Üf, çevirmiyorum ya. Hmm, öyle göre yani. Ben gidiyorum. Ay, anlamadı ya gece kulübüne gittiğimi. Gidemez miyim ya gece kulübüne? Allah Allah, sevgilimle gideceğim yani, ne var bunda? Şunu da koyalım. Oraya tabii ki rujumu getireceğim yani. Dudaklarım pes pembe olsun. Aşkım. Viu. Tabii ilk önce makyajımı bulmam lazım. Şimdi dudaklarım pes pembe olacak. Bir tane allık koyalım. Fırça koyalım. Gerçi bu fırça ayrılmıyordu değil mi? Ee, üf ya. Kesin allık almayacağım yani. Bu belli bir şey. Sadece bunları alacağım. Bunu da buraya koyalım. Ya da yok. Aynı yerine koyalım. Dur burada değildi.
Aynı yere şurasıydı mıydı? Ah, aman boşver sen öyle kalsın. Tamam, şimdi gece kulübüne gidebilirim. Bir de bunu alayım. Başka ne alsam ki? Tabii ki benim gazlı içeceğimi alayım. Başka ne alacağım? Uf ya, bulamıyorum hiçbir şey. Neyse gideyim artık. Tamam. Anne ben çıktım. Kızım nereye gidiyorsun? Aa, baba şeye gidiyorum. Arkadaşım gile. Şey mi? Şey Ruby'ye. Evet evet. Ben de geleyim mi? Yok abi. Kızım bak. E, bir iki saate dönüyorsun. Tamam. İnşallah annem geri yakalamaz da benim gittiğimi. Dur bakalım. Şimdi benim elbisemi buraya atmam lazım ya. Neyse boş versene. Ay geldim şükür. Biletleri niye almadınız? İzin vermedi. Buyurun hoş geldiniz efendim. Şimdi size biletlerinizi vereceğim. Bu ne mal ya? Her mal da bizi buluyor. He vallahi ya. Kanka boş ver hadi biletleri. Buyurun biletleriniz siz özel müşteri olduğu için altına yayılın. <laughs> En azından bir işe yaradım. He vallahi. Uf ben nereye gidiyorum? Hah. Lazerleri almayı unutmayın. Bakın o çok eğlenceli bir şey. Yok ya almıyorum. Aa, posterler gelmiş. <gasps> En sevdiğim gelmiş. Şükürler olsun. Bunu alacağım. Sen yoksa onlara mı aşıksın? Ya onlar ben elli üç yaşında gerizekalı. Doğru. Sadece takımını seviyorum yani. Aa. Teşekkür ederim. Ay güzel gözüküyor. Evet akşam olacak birazdan. Bizim için ve bir açılış ve gece kulübüne bakın. Evet hadi koşun, biz masamızı kapalım ilk önce. Aha bura bizim de. Evet ben kalkıyorum. Tamam neyse deliyle karşılaştık. Doğrudur. Çantaları buraya bırakalım. Biletleri de vereyim bana. Şuraya koyayım. Ay. Dans edelim mi aşkım? Olur. Ama bak düşündüğüm şeyi yaparsan. Yok ya yapma. Hadi gel gel. Gel. Ee, acaba B T S, B T S. Ve efendim kardeş, biz bir sahneye gelip dans edebilir miyiz aşkımla? Olur tabi tabi buyurun. Evet şimdi sahnemize yakışıklı bir çocuk geliyor. Ve sevgilisi dans edecekmiş. Evet bu bu.
Ne oluyor orada ya? Aa, sahneye çıkmışlar. Oha kanka ne yapıyorsun? Abi. Evet sevgili hayranlarım. Bugün sizlerle buluşma yapıyoruz. Ne bağırıyorsun ya? Şimdi isteyen gelsin buraya. Ben gelmek istemem. Ben... Abi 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 koş. Benim abi abi mama hepinizi öptüm buradan. Allah ya. Hadi gidelim ya, abartmaya gerek yok öyle. Evet. Tamam. Allah havuza düştüm. Heh, kurtuldum. Şimdi bu cipsi açalım. Kimesin? Ben yiyeceğim. Tamam, sürekli biz yiyorduk zaten. Size hemen doldurayım. Evet, içki. Buyur içki. Of, içilmiyor ki ya. Hayatımda ilk defa içeceğim şimdi. Harbiden ıı. Arkadaşlar ne oldu? Hadi gelin hadi. Hadi gidelim buralardan. Hadi. Ya bu çocuk nerede kaldı? Bilmiyorum ya. Biz akşam... Biz dedik iki saat ve dört saat oldu ve akşam oldu kısacası. Din don, din don. Kapı çalıyor, ben bakarım. Aa, aa, buyurun polis bey. E, pardon hanım. Ee, sizin kızınız bir e, gece kulübünde içki içerek bulundu. Ne? Nasıl yani? Bu nasıl bir şey? Hayır olamaz. Şerefsiz. Kocacığım koş. Bobby koş Bobby. Ne oldu ya? Ne bağırıyorsun? Ne oldu? Ne oldu Millie? Şunu dinle. Şey, sizin kızınız bir e, gece kulübünde. Ne gece kulübü mü? İçki içerek bulundu. Ne içki mi? Bu nasıl bir şey? Şerefsize bak. Yarın nereden şu an gidip o kızı bulmuşsun var ya. Geliyor geliyor şimdi bakın geliyormuş. Ya da dur, kızmayacağım, sadece uyaracağım. Tamam mı? Sadece uyaracağım, ben kızgın bir baba değilim. Hadi bay bay. Bay bay. E, polis hanım. Buyurun içeri geç. Ne oldu? Şey ne oldu ya?
Kızım sen içki mi içtin? Hem de gece kulübünde. Şey baba açıklayabilirim. Açıklama bunu ve neden bunu yaptın? Ya sadece eğlenmek istemiştim. Eğlenmek istesen gelip sinemada bizim T V'da açıp seyredebilip eğlenebilirdin. Evet kızım, ne yapıyorsun sen? Ben sadece eğlenmek istemiştim. Eğlen ama bu kadar da fazla. Evet. Bu da affe... Bu sefer ben affettim. Bir dahakinde affedemeyeceğim. Affedemeyeceğiz. Gideceğim.